Betül Gelin'in salonu dar ve uzun formda. Yemek masasının salonun kör noktasında olması yanlış bir yerleşim. Sandalyelerdeki gold detayların devamlılığı ahşap konsolda sağlanmış. Televizyon ünite yerine konsolun üstünde. Krem rengi berjerler model olarak spor. Odun ve taş detaylı sehpalar ve berjerler tarz olarak uygun. Ancak ayak renkleri birbirini tutmuyor. Betül Gelin oturma grubunun diğer üyelerini krem ve kahve tonlarında tercih etmiş. Kanepeler model olarak çok hoş ancak ebat olarak bu salon için fazla büyük. Kahverengi keten tül perde de spor tarzda. Ancak püskül ve taş detaylı kordon bu tarza hiç hitap etmiyor. Betül Gelin aydınlatma olarak sadece spotlara yer vermiş ama daha aydınlık bir salon için keşke spot yerine genel tarza uygun bir avize tercih etseydi deyip sözü gelinlerimize bırakalım.
Betül'cüm ben salonunu şöyle yorumlamak istiyorum. İki koltuk karşılıklı koymuşsun. Ortaya da e, yani bunlar çok küçük geldi bana. Halı gibi değil de daha çok e, ince yolluk gibi geldiler.
Aa bunlar şey mi?
Halıdan kesme.
Evet.
Yolluk mu bunlar?
Ayrı. Evet.
Aa ben halı gibi zannettim.
Yolluk, hani salonda ben halı isterdim.
Halı bunlar. Halıdan kestirdim.
Niye?
Ama çok boyut olarak çok ince bence.
Özel ölçü kestirdim. Ben fazla halı sevmiyorum. Bir de bu koltuklar öne gelip açılıp yatak olabiliyor. Halı olduğu zaman altında kalacaktı çok fazla.
Evet.
O yüzden az bir şekilde kullanmak istedim. Parke görmek daha çok hoşuma gidiyor.
Salonda ben yolluk olarak geldi bana. Hani halı gibi değerlendiremiyorum o yüzden şu an.
Hmm.
E, koltuklar dün benim evimde alçak olduğunu söylemiştim. Bunlar da aynı boyda hani alçaklık olarak.
Nerede?
Ben seninki kadar alçak
Evet.
Hayır, aynı alçaklıkta.
olduğunu düşünmüyorum ama
Arkadaşlarım da söyleyebilir, aynı
Sizce?
Aynen.
alçaklıkta. Çünkü ben e, şu alt kısmından anladığım kadarıyla aynı alçaklıkta.
Evet, alçak bence.
Hani bu koltuklarda evet, aynı alçaklıkta.
olabilir. Belki ben buna alıştığım için seninki farklı gelmiştir bana.
Bu modeller çünkü ben alırken yaptırırken de vardı. E, bildiğim için söylüyorum.
Spor modeller bunlar değil mi hanımlar?
Spor ama e, Aslanım e, yani salonla uyumu çok e, hoşuma gitmedi. Çünkü koltuklar spor, perdeler spor değil. Yani perdelere takılan o objeler baktığımız zaman e, ve duvarda kullanılan, o duvar boşluklarında kullanılan e, şeyleri beğenemedim.
Evet.
Çünkü onların bence yatak odasında olması gerekiyor.
Yatak odasında değerlendirebileceğim bir alan yoktu.
Albümle.
Dolabın içinde de öldürmek istemedim. Ev sahibimiz böyle harika bir köşe yapmış. Ben de anı köşesi olarak kullanıp albümlerimi oraya koyup sergilemek istedim.
Taçları mı kastettin, albümleri mi?
Taçları da beğenemedim, albümleri de beğenemedim. Hani yer olarak bilmiyorum. Bence yeri burası değil. Ben biraz daha sadelikten yanayım salonda, hani göz yormaması açısından.
Evet.
Aynı şekilde saati de bu salona uydurmadım. Ee, ve bu arada saatiniz model olarak Gold siyah ama hani tarz olarak hani buranın tarzı spor, o daha bir farklı tarz.
Neyini uyduramadın? Gold, siyah.
İşte perdeler daha...
Bence o da spor ama.
Hı?
O da spor bence ama benim e, odam genel olarak spor değil. Spor şık tarzında döşemeye çalıştım.
Evet.
E, gold detaylı aynalarım var, konsolum var, masam var.
Siyah mı bir şey göremediniz?
Evet.
Siyah
Başka bir şey siyah.
Evet, siyah yok.
televizyonum var, siyah e, sehpanın ayakları var, çerçeveler var.
Televizyon siyah.
Yani uyduramamanız biraz tuhaf.
Hmm.
Ama televizyon
Bilemiyorum.
Çiçeklerin saksıları var.
genellikle siyah oluyor zaten.
Zaten herkesin evinde siyah.
Onu değiştiremeyiz.
Hayır, çok fazla göze batan bir şey ya, büyük olduğu için rengi de batıyor.
O genel olarak.
Saksılar var, çerçeveler var, sehpa ayakları var. Bence uyumlu diye düşünüyorum.
Bir de ben ahşap mobilyalarda e, yan sehpa kullanılmasını taraftarım. Ben kendim öyle yaptırmıştım. Hani üçlü sehpadan ziyade yan sehpa, kendi modelinin bence devamı olması gerekiyor.
Hmm.
Yani aslanım şöyle düşünüyorum. Ahşapta başka bir ahşap ton bence güzel durmuyor. Hani ahşabın devamı, kendi, kendi devamının
Devamı gerekiyor.
Evet.
olması gerekiyor. Bence farklı bir şey kullanılması.
Bu ama çok başka bir aksesuar bu.
Sen öyle düşünebilirsin. Bu özel üretim gibi bir şey. Ben çok beğendim ve başka hiçbir yerde
Ha.
Böyle cam var, çakıl taşı var
görmedim.
Yo, ben
Evet, çakıl taşları
içinde.
bunları biliyorum.
var.
Aynen ben yaptırırken de vardı.
Bunlar
Aynen içi
Var mıydı?
genel olarak içi tamamen ahşap dolu olanlar var.
evet.
İlla ki görmüşsünüzdür aslanım siz de.
Bir de bunların içlerine
İsteğe bağlı taş aynen.
Taş olarak ilk defa ben gördüm.
bir de bunların içlerine sıvı falan döküyorlar. Çok güzel oluyor.
Evet.
Hmm.
Evet, parlatabilir.
Evet.
Epoksi diye geçiyor.
Evet.
Onun daha bir koyu kıvamı
Bu, bu
Evet.
olarak içine konu.
cam.
Çok güzel oluyor.
Cam.
Evet, cam o çıkıyor.
Ee, içindeki de evet çakıl taşı ve e,
İçine epoksi yapıyorlar.
Ahşap.
ağaç kütükler var galiba, değil mi?
Evet. Evet.
Odun.
Evet.
Yani mesela kış bahçelerinde falan da çok güzel durur diye düşündüm ben.
Evet.
Sen ne diyorsun Canancığım?
Balkonunda da güzel bence.
Yani şöyle, eee,
Balkonda bunu mahvetmek istemem.
ben yanlış anlamanı istemem de ilk salona girdiğimde böyle bir Bolu'da bir ev, dağ evi gibi sanki böyle küçük, evet hani bunlar daha sonra koltukların bu eee, kaba oluşu bana onu yansıttı.
Hmm. Kütük ev.
Canan salonumu Bolu havalarına benzetti ama gerçekten çok gereksiz bir yorumdu. Galiba kendi evinde sıkılıyor, tatili gelmiş, sayemde tatile çıkmış kadar olmuştur herhalde.
Sonrasında e, yani parçaları aslında genel olarak böyle tek tek beğendim ama genelde baktığımda e, biraz göz yoran şeyler olabiliyor. Ya daha doğrusu orada suplalar var mesela.
Evet.
E, onları orada çok anlamsız buldum açıkçası. Hani onlar yemek masasının üzerine
Hmm.
Evet.
koyduğumuz suplalar değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, öyle.
Evet.
Bir tanesini çıkartayım mı?
Ben onları,
Al hayatım şuradan. Dikkat et yalnız kahveye ve şeye.
Evet.
Biraz öne ayağına.
Yani şey ahşapta başka bir ahşap rengi ton bence güzel gitmiyor ama.
Evet.
Bu bildiğimiz evet.
ben tonsür tondan yanayım.
Supla bu.
Evet, supla
Evet.
Ve aynalı bir konsolum var.
ama böyle süs olarak çok uyuyor. Evet.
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 Konsoluna bence olmamış. Mutfak masana yakışırdı. Orası
Bir dakika, sence
Mutfak
ayrı.
olmuş mu bu gerçekten?
masasında da mutfak masasında da kullanıyorum. Burada da o gold'u siyahlığı birazcık azalttığı için tercih ediyorum.
Ben severek kullanıyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Bence konsoluna daha
Ama olmuş mu sence?
Ben severek kullanıyorum, bilmiyorum.
şık aksesuarlar kullanabilirdin.
Hmm.
Yani çok aksesuar var aslanım genel olarak her yerde.
Bilmiyorum, ben yak ben yakıştıramadım.
Yani evet.
Aksesuarlarım ama abartılı aksesuarlar değil.
Al hayatım.
Daha şık parçalar diyorsun ama bu sefer zaten masam, konsolum hepsi gold olduğu için çok parlak, çok ön planda olan ürünler. Onlar da çok fazla olacaktı, göz yoracaktı. Bunlar biraz daha sade, şık bence. Suplalarıma da kafayı taktılar. Hiç görmediler galiba. Bu suplaları duvara da asabiliyorlar. Böyle altına koyup vazoda koyabiliyorlar üstüne. Bu sürekli kullanılan bir şey zaten. Biraz vizyonlarını genişletmeleri lazım.
Şu şişe mi?
O e, su şişesi vazo olarak kullandım.
Sürahi.
İçindeki de benim gelin çiçeğim. Daha kabarıktı.
Gelin çiçeği.
Onu ikiye böldüm. Bir kısmını burada kullanıyorum.
Şöyle minik siyah, minik çerçeveler koymuş.
Çerçeveler var, evet.
Hmm,
Peki soldaki çiçeğin hangi çiçek olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Şakayık değil mi? Uydurdum mu?
Hiç bilmiyorum.
Sen?
Bilmiyorum aslanım.
Sen?
ben de bilmiyorum.
Aferin.
Şakayık.
Şakayık. Evet, şakayık. Çok severim ben şakayık. Yani en sevdiğim çiçek diyebilirim.
Çok güzel bir şey.
Ee, sizce salona olmuş mu o minik çerçeveler?
Bence olmamış, yakışmamış.
Bence de uyduramadım.
Daha böyle oturma odası gibi,
Çok küçük kalmış.
Evet, oturma odası.
köşe koltuklu bir odaya olabilir.
Oturma odası olarak kullanıyorum zaten.
Ama burası daha salon tarzı,
Yani evet.
Ama oturuyoruz.
misafirlerin geldiği bir oda gibi.
Hani aynalı çerçevenin kenarları gold.
Evet.
O çerçeveler siyah.
O da mı gold olsaydı?
Buradaki... Hı?
O zaman çok yoğun olmaz mıydı?
Olmasaydı diye düşünüyorum çerçeveler, o küçük çerçeveler.
Hiç olmasaydı daha güzel dururdu.
Ee, orada şöyle, önceden televizyonum burada değildi. İki aynam da ortada asılıydı. Televizyonu buraya getirince o aynalar çıktığı için delikleri kaldı. O delikleri hmm. kapatmak için mecbur böyle bir şey yaptım.
Bence aynalı, aynalar televizyonun yan kısımlarında da kullanım alanı olarak doğru değil diye düşünüyorum.
Evet.
Nerede kullanabilirdim?
Hani televizyon ortada, aynaların yeri konsolun üstü.
Evet.
Hani ya konsolun yeri değişecek, masa yeriyle değişmesi gerekiyor bence.
Konsolun üstü.
Göz alıyor değil mi?
Evet, aynaları
Televizyonla ya aynı hizada olduğu
Evet.
yansıma yapıyor yani hani.
zaman insanın gözü gerçekten bir dağılıyor.
Evet, yorabilir. Daha o kadar kullanamadım.
Ben bir şey soracağım. Tülün ve fonlarının fiyatını öğrenmek istiyorum.
Perdelerimi bin beş yüz liraya aldım aslanım.
Fonlar dahil.
Fonlar, storlar, tüller, e, püsküller hepsi birlikte.
Esra sen yakınsın. O fona bir dokunur musun? O keten gibi mi?
Tabii aslan. Fon çok böyle sert bir kumaş. Evet, ketene yakın bir kumaş.
Evet, sert.
Değil mi? Ya şunun için sordum. O e, taşlı toplar o fonun parçası değil, değil mi?
Evet ama hem onun parçası değil hem de aslanım fonda bir gariplik var. Dikiminde mi bir hata var? Hani e, tam düzgün
Evet.
Gel.
durmamış. Bilmiyorum oradan da belli oluyor mu?
Öyle mi?
Yakından daha iyi belli olur. Arkadaşlar da bir baksınlar.
Belki toplamasından
Alt.
Yani koltuklar kullanıyoruz ya, orada illaki hareketlilik oluyor.
sebeptir. Evet. Gel gel. Şimdi şöyle ben fikrimi söylemek istiyorum burada ablacığım.
Tabii.
Fonlarını da sevdim. Ee, en azından hani kanepelerinde bence ta- e, gayet uyumlu. Ama şunlar var ya şunlar.
Teşekkür ederim.
Evet.
Aslanım benim duvarım iki bölüm olduğu için orası çok boş kalacaktı ve
Onlar hiç olmasın.
Yok yok.
duvar görünecekti.
Bir şey söyleyeyim, onları kaldır ablacığım. Yani hiç olmamış desem.
Evet. Gel.
Tamam. Sizi dinlerim.
Vallahi yani tabii ki bu senin zevkin. Ee, ama hani hani ben sporum diyor, yo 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 diyor. Burası ben klasiğim. O diyor ki hayır hayır sporsun. O diyor ki ben klasiğim.
Burcunu yansıtmışsın
Gerçekten.
Evet.
bence.
Gerçekten o ben de yapıyorum bazen onu.
Evet. O klasikliğin ben konsolla ve masayla uyduğunu düşünmüştüm ama siz öyle diyorsanız bir de öyle deneyeyim.
<laughs> Ay kızım benim, teşekkür ederim.
Bu saat durmuş mu?
Evet arkadaşlar, durmuş
Bana mı öyle geldi?
Evet, durmuş.
olabilir.
Neden peki?
Pilini, pilini dün taktım ama sanırım bir problem oldu pil kısmında.
Hmm.
Ha, zaman durdu
Saat çok
Bilemiyorum.
hayatım biz gelince.
kalitesiz duruyor bu arada.
Saatim beğenmedim.
Evet, çok kalitesiz değil mi? Nereden aldın?
Kalitesiz mi?
Yani
Siz
Çok ucuz.
çok ucuz gibi.
öyle görüyor olabilirsiniz. Ben odamı uydurduğum için aldım.
Bence bu odaya hiç uymamış.
Ben uyumlu oldum ben.
Böyle ucuz falan böyle şeyler söylemeyin bakın.
Ben de.
Ee, hani uyumlu bulmadığınızı söyleyebilirsiniz ama ucuz demek ne demek yani? Bu lafı istemiyorum.
Rencide edici oluyor.
Hani ucuz, pahalı hiç önemli değil. Çok ucuz şeyler çok güzel durabilir.
Evet, o da.
Bunun ucuzlukla gider birisi var ya, pazardan alır bir elbiseyi giyer ama o kadar iyi taşır ki. Birisi gider en pahalı markadan alır ama son derece kötü durur.
Evet.
O sebeple ben buna karşıyım. Mühim olan hani ucuzluğu işte falanı filanı değil. Buraya uymuş mu?
Uyum, evet.
Yani mesela gri duvara bu olabilir ama bu mobilyanın saati mi?
Uymamış. Hayır.
Tamam mı?
Ay, kesinlikle değil bence.
Duvar bir kere mavi tonunda, açık mavi tonunda.
Gri.
Gri.
Gri gibi de değişik duruyor buradan ama ben uyduramadım saati hiç yani bu odaya.
Evet. Aslında tek başına güzel bir parça.
Koltuklarla.
Evet, evet.
Evet evet.
Değil mi?
Hani her şey tabii.
Bunlar
Saatin gold detaylarını ve siyah detaylarını uydurdum.
Otur otur.
bu, bu burada nedir? <laughs> Çok yakıştı.
Kına gecesinde taktığım tacım sana da çok yakıştı.
Bak şu an üzerine çok yakışır.
Ay.
Gel.
Hayır.
Evet evet.
<laughs> Tam
Bakayım.
Ay evet, yakıştı.
evet.
Ay.
Yakıştı yalnız.
Evet.
Ay bir şey söyleyeceğim. Nasıl böyle kraliçe gibi değil mi?
Evet, çok
Evet, prenses
Evet.
güzel oldu.
gibisin.
Teşekkür
Aslı Hanım
Ay,
ederim.
çok güzel oldu, çok yakıştı.
maşallah kızıma.
Sadece bunlar keşke salonda olmasaydı.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yatak odasında bunları sergileyebileceğim bir alan yok arkadaşlar. Bunların da dolapta ölmesini istemedim açıkçası.
Ama
Ev sahibim de çok güzel bir alan yaptırmış. Ben burayı anı köşesi olarak kullanıyorum. Albümlerim, taçlarım, benim için özel olan her şeyi burada değerlendiriyorum.
Hı hı.
bence her şeyin sergilenmesi çok doğru bir şey değil. Bazı şeyler de kişi.
Peki sizce ne yapabilirdim buraya?
Yani bu duvarda mesela belki içe farklı renge boyatılıp farklı bir tablo olabilirdi.
Aa bak.
Duvar duvar kağıdı olabilir bence.
Bence renk değişikliği olabilirdi. Duvar kağıdı olabilir ya da boş da
Evet.
Ben kiracıyım arkadaşlar.
kalabilir.
O kadarına ev sahibinden izin almam gerekiyor, masraf yapmam gerekiyor.
Ama mutfak dolaplarını
Bence bu biraz
Mesela
boyadınız.
gereksiz.
On,
şu köşedekini kitaplık.
Mutfak boya...
Bu mantıklı aslanım,
Evet, orayı kitaplık
Olarak
onu beğendim.
yaptım.
En azından
değerlendirmişsin. Şimdi burada kitaplık varken burada böyle taşlar var. İşte İkizler Burcu'nun karışıklığı diyelim buna.
Ya belki ahşap şeyler orada güzel durabilirdi. Betül'ün salonu gerçekten çok kafa karıştırıcıydı. Ee, bir de salonun tam ortasına anı köşesi yapmış. Ee, çok gerçekten kafa karıştırıcı gözüküyordu. Ee, yerinin orası olduğunu düşünmüyorum.
Peki koltuk takımının fiyatını öğrenelim.
on üç bin liraya aldım.
Kaç parça şimdi?
İki tane berjer, iki tane üçlü koltuk.
Kanepe.
Evet, konsolum, masam, masanın sandalyeleri altı adet.
Hı hı. Oo, tüm oda ne zaman aldın?
Evet, tüm oda dört yıl önce.
Dört, bir şey söyleyeyim mi? Yalnız daha yeni almış kadar.
Gerçekten
Yeni.
Hani gerçekten
kaliteliymiş.
Yeni gibi.
Evet.
Taş gibi, evet.
taş gibi. Taş gibi mobilya. Güzel mobilya.
bence yastıkları da olmalıydı. Onlar özel isteniyor zaten.
Ha, kırlent mi?
Evet,
Kırlent, evet.
Kırlentleri.
kırlentleri yok.
Evet, kırlent.
Olmalıydı.
Ben aldığım kişiye de söyledim ama bu yastıksız bir üretimde kendim ekstra yastık alıp kullanmaya çalıştım. Çok cırtladı her renk. O yüzden olmadı.
Yaptırdığınız kişiye söyleseydiniz yaparlardı bence koltuk
Uyumadı. Bence de.
Aynen.
Biraz
Yani bunun
Çünkü onlar şöyle.
ısrarcı olsaydın.
özelliği, özelliği bu deyince ben de çok ısrar etmedim açıkçası. Kendi çabamla yapmak istedim.
Neden biliyor musun? Kanepenin arkasında bir bombe var, görüyor musun?
Evet.
O bel boşluğunu kavrayan bir şey. O sebeple e, kırlent yapmamışlar.
Aslanım aynı modelden arkadaşımda da var benim. Birebir diyebilirim. Hatta tonu da aynı. Yastıkları var.
Hı hı.
Kırlentleri var.
Yani benim kandırdı mobilyacım.
Bence şey, benim babam da mobilyacı hep söyler.
Olabilir. <laughs> Olabilir.
Mobilyacıların her söylediğine inanmayın diye. <laughs> Gerçekten öyle.
Ne diyorsun? Tabii ki tüm mobilyacıları zan altında bırakmayalım.
Evet, ama genellikle evet.
İyileri de var ama bazen mecbur kalınıyor herhalde.
Evet, mecbur kalınıyor.
Peki yerdeki bu iki parça halıyı öğrenelim fiyatını.
Ee, iki parçalı yaklaşık beş yüz lira civarıydı.
İkisi beş yüz T L.
Evet.
Bu üçlü sehpaların
Ablamın hediyesi bunlar üç yüz lira.
üç yüz T L.
Evet.
Şimdi bunları üç yüze falan alamazsın.
Kendisine de çok beğenmiş. Evet, çok
Mümkün değil.
Mümkün değil.
beğendi ama ben
İmkansız.
Çünkü el işçiliği var.
de çok beğendiğim için bana
Evet, imkansız
Evet.
hediye etti.
yani. Ben daha yeni sordum. Küçücük bir sehpaya iki bin lira dediler.
Ama fiyatlar çok değişti. Şu anı, şu anı konuşmuyoruz.
Çok fırlamış.
dört yıl öncesinden bahsediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şu anda ev kuracak herkese ben başarılar, <laughs> güç, kuvvet
Allah yardımcısı
Allah
diliyorum.
olsun.
yardımcısı olsun.
Gerçekten öyle. Hanımlar, sizi buradan ben mutfağa bir göndereyim. Ben de şu kahvemi yudumlamaya devam edeyim.
Afiyet olsun.
Şimdi gelinler mutfakta.